Kübra güzel kızım neredesin? 3 gündür kayıpsın. Benim kızımın adı Kübra Dinç. Bilen gören varsa Allah rızası için bildirsin. 3 gündür ben çok perişanım. Allah rızası için. Ne olursun kim aldıysa, kim götürdüyse, kim yanında tutuyorsa çocuğumu geri versin. Ne olursun ben sağ salim çocuğumu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Allah'ım ne olursun insaf sahibiyseniz getirin çocuğumu geri. Evimde 3 günden beri huzur yok, çocuğum yok. Ne olursunuz sizin insafınıza kalmışım. Kimsin nesin bilmiyorum. Çocuğum zaten dalağı yok, rahatsız, soğukta kalamaz. Zaten sokaklarda kaldığı sürece onun hayatı tehlikesi var. Ne olursunuz kim gördüyse, duyduysa, biliyorsa çocuğumu en yakın karakola bildirsin. Ben kızımı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Kızım da korkudan çıkmıyorsa çıksın gelsin. Hiçbir şey demeyeceğim. Şikayetçi de olmayacağım. Ne olursun çocuğumu geri getirin. Geri götürmek istemiyorsanız da karakola bildirin. Ne olursunuz benim kızımı getirin. Kübra'm. Güzel bebeğim, ne olursun korkuyorsan çık gel.
Benim torunum geldi perşembe akşam, o akşam bende kaldı. Sabah 10, 12'de benden çıktı. Gidiyorum, arkadaşıyla konuştu, gitti. Ben kız arkadaşı zannettim. Ama erkek arkadaşıymış. Ben oturuyordum, ağacın oraya çıktım. Bir ağaç var orada. 6'yı 10 geçe, çeyrek geçe filan. Baktım elini atmış benim torunumun üstüne böyle o çocuk. Kübra Kübra dedim 4-5 kere. Döndü benim torun bana baktı. Ne oldu babaanne? Gel bakayım buraya dedim. Bu çocuk kim dedim. Okul arkadaşım. 5. sınıftan dedi. O çocuğu sordum. O da aynısını dedi. Kardeşim nasılsa bana bu çocuk böyle dedi. Çocuk uçu. Ben de elin dedim ne arıyor omuzunda benim torunumun. Dedi teyzeciğim senin dedim kız kardeşine birisi elini atsa böyle omuzuna dedim hoşuna gider mi? Haklısın teyze, gitmez dedi. Utanmıyor musun? Özür dilerim teyze dedi. Bak sen buradan nerede oturuyorsun? Aşağıda. Nerelisin? Adanalıyım. Sen dedim buradan evine git, ben torunumu alıyorum şimdi dedim. Bu da evine gidecek dedim. Yani alıyorum. Sen git evine. O oradan şarık gitti yola şarık. Ben geldim torunumu aldım. Beye yürüdük. Oradan da babaanne benim torunum ben eve gideceğim dedi. Buraya gelecekti. Ben aşağıda oturuyorum. Neyse eve geliyken Ben belim ağrıyordu. Böyle dinlendim orada köşede. Baktım beyaz araba gelmiş arkamızdan o çocuk, aynı çocuk, torunumun konuştu. Beyaz araba var. Beyaz arabayla 3 tane içinde genç delikanlı var. Aynı yaşlarda. Onlarla konuşuyor. Ondan sonra onlara bir şey dedi. Fırladı torunumun peşinden. Torunum beya uzaklaştıydı. Onu oradan aşağı mı aldı, yukarı mı aldı bilmiyorum yavrum. Bu kadar.
Ona seslenmek istiyorum. Kızım evine dön. Ne olur kızım. Ha, evine dönmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. O benim her şeyim, canım benim. Ben onu aşkım diye seviyorum. O benim her şeyim. Konuşamıyorum bile.
3 gündür kayıp değil mi?
3 gündür. Dönsün evine, hiçbir şey yapmayacağız. Hiçbir şey demeyeceğiz. Yeter ki dönsün.
En son nerede görüldü belli mi? Yani en son hiç haber alındı mı? 3 gündür hiç haber alındı mı?
Hiç haber alamadım. Hiçbir şey. Hiçbir şekilde haber alamadım. Hiçbir şey.
Nereye gittiğine dair arkadaşlarından.
Hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde yok. Ben kaçırıldı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Kaçırıldı yani kızım. Eve dönsün, ona sesleniyorum. Eve dönsün. Hiçbir şey yapmayacağız. Ne annesi ne ben. Yeter ki eve dönsün. Başka bir şey istemiyoruz. Sağ salim dönsün de. Tek dileğim o.